Minecraft kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp, bugün sizinle Zorlu Kaçış iki adlı haritayı oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok, hemen bilgilendirme bölümüne girelim ve okuyalım. Ee, Smooth Lighting, ben bu ayarları yaptım, altı çubukta falan oynama, e, gerçekçi oynama falan filan. Ee, bir tek şu ayarları normal yapayım. Hızlı bir giriş yaptım bu arada, hiç konuşamadım. Hemen şuraya okuyayım. Optifine H D kullanmanız tavsiye olunur, kullanıyoruz. Sadece kill ve tablo kurabilirsin. Oyunda toplam yirmi adet puan vardır. E, oyun içinde saklı zümrütler puan yerine geçmektedir. Dikkat, bir kez bile ölürsen oyun biter. Harita tek kişiliktir yazıyor. E, hemen şuradan yapımcı odasına girelim. Yapımcı Berkay Doğançay Skyberk yazıyor. E, şuradan başlangıç noktası. Bu arada e, sandalyeler değişmiş, artık daha kolay oturulabiliyor. Eskiden iki saat uğraşıyordum. E, eşyalar da daha kolay alınabiliyor artık. Hemen başladım arkadaşlar. Bu arada pek benim değil, editledim. Envanterimde gördüğünüz gibi yaptım. Ee, her bölümde neredeyse pek değiştiriyorum. Yazı çıkacaktı, yeni geldi. Kaçmayı başardıktan sonra evimde huzur içinde kalabileceğimi düşünmüştüm, ancak olaylar pek beklediğim gibi olmadı. Hapishaneye yapılan saldırılar sonunda boşaltılan bölgeler benim kaçmamı sağlamıştı, ancak bu sefer kaçmak için kolaylık yok. Bu kaçış çok daha zorlu olacak. Polisler az sonra burada olurlar. Onlar gelmeden önce kaçmak zorundayım. Bahçedeki küçük kulübede şehre açılan bir tünel var. O tünelden şehre ulaşmayı başarabilirim. Elektrik için jeneratörü çalıştırmam gerek yazıyor. Ee, elmayı alacaktım, yanlışlıkla şey bildim. Artık daha kolay alınıyor gördüğünüz gibi. Ee, şuradan şurada ok varmış. Onu da alalım. Ee, ilk bölümü güzeldi gayet. Kanalda da videosunu çektim. Ee, MineTurk'te de var. Fare bu arada bozulmuyor yani. Çözüm buldum. Şunları şöyle koyayım. Ee, inşallah bozulmaz yine. Bir de bir haftaya yakın bir zamandır video gelmiyor. Bunun nedeni arkadaşlar, sınavlar başladı. T O var falan filan. Ee, küçük kulübe falan gibi bir şey demişti zaten, bir tek burası var. A, bir dakika bir dakika, kılıç olması lazımdı. Ee, açıkçası arkadaşlar bunu ben bu videoyu çekişim ilk deneyişim değil, söyleyeyim şunu. Ee, kılıcımı unutmuştum, o yüzden videoyu iptal etmiştim. Şurada bir tane sandık var, orada da kılıçlar var. Almayı unutmayın. Bir de şurada zırh var. Ee, devam edelim şuradan. Ee, arkadaşlar sonrasında T O var. Çok yaklaştı artık. on beş gün mü on altı gün mü ne kaldı? Ee, ben de o yüzden videolar ara sıra geliyor. Haftada iki tane video gelecek. Ödüm patlattı birden. Ee, kafası Pek'in şeyi. Ee, pek de öyle yaptım ben kafasını. O yüzden çok tipsiz gözüküyor. Ee, şuradan ineceğiz. Ve yine ilk bölümdeki gibi baya bir kill arayacağız. Umarım killer belirgin bir şeydir pekte.
Bakalım şuradan çıkalım. Buradaki mantar güveç mi nedir? Tavşan yahnisi mi? Nedir? Onu alayım. Tavşan yahnisiymiş. Ee, parlaklık kaçmış? Ben de parlakmış, tamamdır. Ee, şurada girelim, jeneratör çalıştırdık. Ve buradan zombi çıktı, yine gardiyan çıktı. İlk bölümde ben bunları bir deneyişimde zararsız sandım. Dalmadım. Sonra baktım bana dalıyorlar. Gerçi arkamdan daldılar ilk bölümde, ilk deneyişimde. Ödüm patladı, küfürü bastım, video iptal oldu. Ee, kill kill kill. Hemen şöyle göz gezdireyim. Yok burada kill. Buralarda bir yerde. Şuradan bir... Aha, killer belliymiş, tamam. Ee, şuradan anahtar çıktı. Gayet iyi. Umarım e, Keloğlan Masalları iki gibi bu da o kadar uzun sürmez. Çünkü yarım saat sürdü Keloğlan Masalları iki. Durdurmama rağmen şimdi. Hatta parkurlarda bazı yerlerde geçemediğim yerlerde durdurdum. E, ne demişti burada? E, şehre açılan şehre indiğinde tüneli bulmalı ve metro hattına ulaşmalısın. Unutma, gardiyanlara yakalanırsan oyun biter yazıyor. Şimdi ben çok fazla yemek istemiyorum ama ne yapayım artık, yedim. E, şurada bir şey yazıyor, H'ye benzer. Şurada da tünel var. Evet. İçeri girelim. Gördüğünüz gibi gayet iyi tasarımlar var. Anahtar çıktı. Gördüğünüz gibi sanki gerçekten bilgisayar oynuyormuşum gibi. Bir de ee, şimdi build güzel de bir de bunu şey yapmak var. Nasıl desem. Bir de e, çalıştırırsak gerçekten Minecraft'ın en iyi icadı mı desem, build'i mi desem bir şey olur. E, tünel jeneratörü odası. Burada bir tane oda var. Hemen arayalım şu kili. Yok, bu değil. Ee, gelelim. Şuradan gelelim. Duvarlara saklamış olabilir. Aha. Kırılmazlık üç. Tamam, çıktı. Şimdi ben hangi kapıyı açacağım? Jeneratör odası yazmış buraya. Tamam, burası. Açtım. Puan da bulduk iki tane. E, jeneratörü çalıştıralım. Ne yiyeceğim? Polis çıktı bu sefer. Gardiyan değil, polis. Gebertelim şunu da. Elinde de şalter var herhalde diğer kapıyı açmak için. Şimdi çürük et yesem ben zehirlenir miyim? Aha, hiç değilse ekmek geldi.
Ekmeği mi yesem tavşan yahnisi mi? Ee, ekmeği yiyeyim daha iyi. Şuradan gidelim. Umarım yine gücü açmak gerekmiyordur. Şu yazıyı okuyacağım ama şunları keseyim bir önce. Ee, particle'lar e, görüyorsunuz ara sıra kafa çıkıyor işte, ayarladım falan filan. Oo, polis çöpü çıktı buradan. Daha iyi bir silah. Şu vagon ara sıra yoldan çıkıyor dedi Berkay. Ee, ona çözüm yok. Yani arkasına taş koyacakmış, unutmuş. Ama ee, lan indim yanlışlıkla. Gel lan. Ee, ama e, geri koymak kolay oluyor. Hadi hızlan. Sonrasında arkadaşlar altı chunk'ta oynuyorum ben zaten hep. Map'in kuralı da altı chunk'mış. Yazıyı da oku okuyamadım. Bir dakika okuyayım. E, başta yazıyor ki e, polislerden olabildiğince uzağa kaçmalısın. Şehir hapishanesinden kaçan mahkumlar yüzünden ablukaya alınmak üzere diğer şehre kaçıp fare bozuldu, Allah belasını vermesin. Kendine sahte bir kimlik bulmalı ve bu ülkeden uzaklaşıp sonsuza dek özgürlüğüne kavuşmalısın. Ee, buraya kadar ulaşmayı başardım. Galiba bu şehirde beni arayan fazla gardiyan olmaz. Polisler bu şehre kaçmış olabileceğimi tahmin edeceklerdir. Arkadaşımın evine ulaşmalı ve yeni bir kimlik alıp bu ülkeyi terk etmeliyim yazıyor. Ee, kill kill kill. Aha. Tabloları kırmak da serbesttir. İlk bölümden hatırlıyorum. Kılıcın canı azalmış. Şuradan gidelim. Yine bir kill lazım. Killlerden bıktım artık. Ee, nerede nerede nerede? Aa, buldum. Puan da çıktı. yirmi tane puan lazım ama şu anda ben e, video çektiğim için puanlara bakmıyorum. Yoksa her puanı e, bulmak için didik didik her yeri arardım. Hep devam ediyor. Şurada da puan varmış. Pek önemse önemsemiyorum ama yine de almakta fayda var diye düşünüyor, düşünüyorum. Lan kılıcı bıraktım. Hı. Şunları birleştiremiyor mu? Yani birleştirebiliyoruz. Devam edelim şuradan. Şurada sandık varmış, onun için geldim, yoksa binaya girecektim. Craft çubuğu. Şu binaya girelim bakalım. Bu arada da yemeğimizi yiyelim. Burada bir şey var ama basılmıyor. Ee, farklı bina var burada. Ee, şurada bir tane bina var, taş bina, ona gidelim bari. Umarım boşuna gitmiyoruzdur. Aha, kill bulduk, iyi puan mı? Yok. Oo. Şurada yaptık Kızıltaş meşalesini. Nereye açacağız? Buraya açıyoruz galiba. Umarım burayadır, yoksa video gitti. Ah, sahte kimlik çıktı. Ekmek çıktı, karnım da acıkıyordu. Ee, yukarı çıkayım, bir yukarı bakayım.
Burada da puan çıktı. Şalter çıktı. Havalimanı şalteriymiş. Kaçış planı. Havaalanına ulaşmak için mavi camlı bina altındaki tünellerden geçip havaalanı sahasına ulaşman gerekiyor. Ancak havaalanı sahasında çok fazla güvenlik kontrolü yapıldığı için sahte kimlik ile giriş yapman mümkün değil. Bu yüzden uçağa kaçak girmek zorundasın. Kimlik sadece senin havaalanı sahasına girmeni e, sağlayacak yazıyor. İyi şanslar yazıyor. Bir de bol şans mı iyi şans mı? Öyle bir şey yazıyor. Şu oku nereden almıştım ben? E, şu şu binaya girelim bir de. Burada ne yazıyor? Merak ettim. Mavi camlı bina. Şuradan e, havalimanı geçiş anahtarı burası mı? Aynen burasıymış galiba. Şurada puan vardı. Çok önemli bir şey yoktur. Ve şu tünelleri hiç sevmiyorum. Hep kenara köşeye kill saklanıyor. Hızlı gidince de göremiyorum. Geri dönmek zorunda kalıyorum. İyi ki burada belli olmuş. Ama puan çıktı. on tane puan yarıladık. Yani, e, iyi gittik. E, şuradan çıkalım. Burası neresi? E, galiba buradan çıkacağız. Oo, polis spawnlandı. Polis mi gardiyan mı ne? Galiba, galiba ne kadar çok basarsak o kadar çok polis spamlanıyor. Şu, hemen girelim o yüzden. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim, yürüyün. Oh, kestim kestim hadi. Gerçek P V P'de hissettim ben kendimi ha. Hangi birleştireyim şunları bari. Şöyle. Oh be. Hani e, öyle şeyleri hiç sevmem. Az kalsın ölüyordum. Ölürsen oyun biter diyordu. O yüzden heyecanlandım. Şuradan mı gireceğiz? Başka bir yer var mı? Şu uçağa bakayım bir, merak ettim. Belki önemli bir cihaz vardır. Ekmeği yiyelim. Canımız da doluyor aslında. Niye heyecanlandım ki ben? Kendim bir ara ultra hardcore'da sandım. Önemli. Şalter çıkıyor. Bir şey olmadı. Ee, bir çekeyim. Aha. Ee, uçaktan direkt buraya kimlik kontrolü var. Şimdi ben buraya ne atarsam atayım belki de şey olacak ama yine de map'i harcamayalım. Sahte kimliğimizi atalım. Neymiş? Görevli. Ee, bir şey alamıyoruz. Şuradan gidelim. Ee, uçuş kalkış pisti. Görünürde bir şey yok. Ee, sonuna çok yaklaştık. Buraya bastık. Ve bitti arkadaşlar. Ee, istek üzerine Zorlu Kaçış üç gelebilir. Oyunda toplamda yirmi adet puan vardı. Yapımcı Berkay Doğançay yar-, yarısını toplayabildik. Ee, Oynadığınız için teşekkürler. Eğer haritayı beğendiyseniz indirdiğiniz siteye yorum atarak destek olabilirsiniz. E, ne yazıyor? Burada beğenilenlere göre Zorlu Kaçış üç yapılabilir. MineTurk'e teşekkürler yazıyor arkadaşlar. Ve e, bir map'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolar devam edecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Dur hepsini atayım da ekmek atılmaz. Hoşça kalın.